AyferTunç, 13 Temmuz 1964 tarihinde Adana, Türkiye'de doğmuş bir Türk yazardır. Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından biridir. RomanYazarı, ÖyküYazarı ve şair olarak tanınır. AyferTunç, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun olmuştur. Edebiyat çalışmalarına genç yaşta başlamış ve birçok ödül kazanmıştır. Ayfer Tunç'un eserleri genellikle kadın deneyimini, aidiyet duygusunu, ToplumsalSorunları ve aşkı ele alır. Romanlarında duygusal derinlik, güçlü karakterler ve sıra dışı hikayeler bulunur. Ayfer Tunç'un en ünlü eserleri arasında Dünya Ağrısı, Kuşlar Yasına Gider, İkinci Cihan, Gece Dersleri ve Taş Bebek yer almaktadır. Eserlerinde kendine özgü bir dil ve içten bir anlatım kullanır. AyferTunç, dil ve anlatımında akıcı ve etkileyici bir üslup benimser. Eserlerinde toplumsal cinsiyet dinamikleri, AidiyetDuygusu ve insanın iç dünyasını derinlemesine işler. AyferTunç, Türk Edebiyatı'nda önemli bir yazar olarak kabul edilir. Eserleri, duygusal zenginlik, insan ilişkileri ve toplumsal meseleler üzerine derin bir anlayış sunar.